Konuya komşuya su dağıtmaya çalışıyorlardı. Çeşme böyle akıyordu. Bunlar geldi belediye buraya kendi böyle bir çeşmenin altında böyle bir tarih yatıyordu yani.
Bu çeşmede hani benim bildiğim kadarıyla şöyle ki sabah saat 6.30'da
Kültür Bakanlığı'nın topu.
Vatandaşlarımız davet ettiler bizi, biz de geldik. Burada gördüğünüz gibi burada daha çok tarihi bölgenin bu tarafında Büyükşehir Belediyesi herhangi bir tarihi tescilli binayı muhafaza ederek bir imarlaşma oluşturamadı. Tamamen tescilli binalar dahil yıkarak bu şurada görmüş olduğunuz gibi modern binalar meydana getiriyor. Tarihi özelliğine uygun olduğunu düşünerek. Bu adada da şu anda belediye hizmet alanı yapmayı düşündüğü fakat içerisinde 4 tane tescilli bina ile bir tane çeşmenin, tarihi bir çeşmenin bulunduğu bir adadayız şu anda. Mecliste de önerge verdik. Vatandaşlarımızın talebi var. En azından bu tescilli binaların tescilli şekilde korunmasını, gerekirse vatandaşların, mülk sahiplerinin kendisinin tarihi dokuya uygun bir şekilde tamir ederek, renovasyon yaparak oturmasının sağlanması, yok bir kamu alanında kullanılacaksa da tarihi özellikleri korunarak yapılmasının halk tarafından ve AK Parti grubu olarak da bizim tarafımızdan böyle bir talebimiz var. Ama gördüğüm kadarıyla burada ada bazında yapmış oldukları bir çalışma var. Üslup olarak, usul olarak tescilli binaları yıkarak aslına uygun modern bir şekilde bina ediyoruz diyerek maalesef yıkımı gerçekleştiriyorlar. Biz de şöyle bir soru soruyoruz. O zaman tarihi binalar yıkılıp da aslına uygun bir şekilde yapılacaksa bu acaba tarihi bir bina mı oluyor? Maalesef olmuyor. O zaman bu bölgede tarihi Odunpazarı bölgesinden bahsetmemiz mümkün olur mu? Maalesef olmaz. O yüzden buradan belediye yetkililerini uyarıyoruz. Tescilli binaların yıkılmaması gerektiğini, renovasyonla korunması gerektiğini ve mümkünse yaşamın da devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü AK Parti'nin belediye yönettiği yıllarda herkes çok iyi bilir ki biz yaşamak isteyen, kendisinin renovasyon yapmasını isteyen bütün vatandaşlarımıza izin verdik. Yani burada bir şekilde yaşam devam etmeyecekse şayet burada yıllardan beri sülalece yaşayan insanları buradan çıkın başka yere taşının zorlamasıyla karşı karşıya bırakırsak aslında burada belki bir tarihi evden bahsedebiliriz ama tarihi insanlardan, ailelerden de bahsetmeyeceğiz miyiz biz burada? Yani buradaki insanlar 200 yıl boyunca, 300 yıl boyunca kendi aileleriyle beraber hiç mi anıları olmayacak tarihsel bir şekilde? Herkesin talebi hem renovasyona, tarihe uygun bir şekilde burayı tadilat etmek, Mümkünse bu ailelerin burada yaşamına devam etmesi ama yok illa da kamu yararından bahsedeceksek renovasyon yaparak tescilli binaların korunarak bunun yapılmasının elzem hem tarihe saygı hem bu tarih içerisinde burada yaşayan ailelere bir saygı olarak görüyoruz. Bu Odunpazarı'nı Odunpazarı haline dönüştüren Burhan Bey, AK Parti zamanında Odunpazarı Belediyesi Kültür Bakanlığı'nın özel bir projesiydi bu.
Evet, biz biliyoruz bunları, yaşayanların hepsine soralım yani teker tek.
Şimdi takdir buyurun.
Mesela Yılmaz Hoca'nın konuşuyorum mesela mesela şu yoldancı olan tasarım olursa şeyde içeride herkes.